Almanya, aşı olmayanlara yönelik sert önlemler alıyor. bir Kasım'dan itibaren aşı olmayan çalışanlar koronaya yakalanırsa karantinaya girdiklerinde çalışmadıkları günler için ücret kaybından dolayı devletten tazminat alamayacak. Aşı olmayanlar sinema, tiyatro ve konserlere iki gün öncesine ait test raporu olmadan giremeyecek. Libya'da seçimlere aday olan General Hafter, Silahlı Kuvvetler Başkanlığı'nı bıraktı. Hafter seçilemezse görevine tekrar dönebilecek. Siyasi uzmanlar Hafter'in kazanma ihtimali olduğu görüşünde. Amerikan Temsilciler Meclisi'nde ülkü ocaklarına terör soruşturması açılması için önerge verildi. Temsilciler Meclisi'nin başkanlığı bu tür önergelerin sunulabilmesi için ise yeşil ışık yaktı. Bolu Valiliği, Bolu Bey'ini andıran bir uygulama ile kentteki göçmenlerin uyması gereken kuralları yayınladı. Valilik, göçmenlerin akşam dokuzda eve girmelerini ve aşırı baharatlı yiyecekler yememesini istedi. Rusya'nın İdlib'e yönelik hava saldırılarının artmasından sonra Türkiye'nin bölgeye yeni asker sevkiyatı yaptığı ileri sürüldü. Yerel kaynaklar ciddi sayıda Türk askerinin İdlib'e yakın konuşlandığını belirtiyor. Profesör Doktor Zafer Kurugöl, bazı bebeklere ve çocuklara hepatit B ve kızamık aşısı yerine yanlışlıkla korona aşısı yapıldığını söyledi. Kurugöl, teselli olarak çocuklarda hiçbir olumsuz etki görülmediğini belirtti. New York'taki Birleşmiş Milletler binasının önüne yerleştirilen Göbekli Tepe replikasının önüne konulan İngilizce tabelada iki gramer hatası olması Amerika'da espri konusu oldu. Birleşmiş Milletler çalışanları burada herkes İngilizce bilir, tabelayı koymadan keşke birine gösterselerdi diye alay ettiler. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada Süper Lig'in altıncı haftasında karşı karşıya gelen takımlardan Beşiktaş'ın saha olayları ile çirkin ve kötü tezahürat, Adana Demirspor'un ise saha olayları nedeniyle kurula sevk edildiği bildirildi.